YAHUDİLİKTE DÜŞMÜŞ MELEKLER. Tanrı'ya isyan etmeleri sebebiyle cennetten sürgün edilen meleklere düşmüş melekler denir. Enok'ta nakledilen bir kıssaya göre bu melekler, Tanrı'nın emrini çiğnedikleri için huzurdan kovulmuşlardır. Enok'un birinci kitabında ilk insanları uzaktan izleyip, rapor vermekle görevli olan gözcü baş melek Semyaza'nın önderliğinde dünyaya gönderilmiş, gözcü meleklerin zaaflarına yenik düşüp, insan ırkının kadınlarıyla birlikte olmaları sonucu nefillerin türediği belirtilir. Tevrat'ta 150 kez Giborim yani kahramanlar, cesurlar olarak bahsedilen Nefilim yani devler bunlardır. Genç Davut'un sapanla yere yıkıp başını kestiği dev adam, Goliat'ın da bir nefil olduğu söylenir. Düşmüş melekler zamanla erkekleri suç işlemeye teşvik eden habis ruhların ataları oldu. Onları kontrol altına tutmak için birkaç meleğin ismini bilmek yetiyordu. Zerdüşilikteki Ehrimen ve emrindeki alt şeytanlar anlayışı, Yahudilikte günahkar meleklere, şeytanlara dönüşmüş olmalıdır. Bazen de bunlar Tanrı'nın cellatları, infazcı melekler şeklinde telakki edilmişlerdir. Ruhlar, cinler ve melekler isimleri farklı, aynı özdeş varlıklardır. Şeytan, Zerdüşt'ten bu yana çeşitli isimler altında geçiş töreni yapmış ya da kendisini saklamayı bilmiştir. Her kötülüğün müsebbibi, Havva'yı ayartan, dünyaya ölümü getiren, baştan çıkarıcı şeytanın Satan, Devil, Hasım, düşman, suçlayıcı, yaşlı yılan, büyük ejder, Beelzebub, Belial gibi pek çok adı vardır. Levililerde günah keçisi Azazel, İşaya'da Lucifer, Matta, Markos ve Luka'da Beelzebub, Vahide Ejderha, Jubiles ve Adem ve Havva kitabında Mastema, Enok'ta Satanil ve Salamiel, Falaşa irfanında Suriel, Yahudi geleneğinde insanın kötülük eğiliminin kişileştirilmesi olan Yetzer Hara, Yeni Ahit'te İblis, ayartıcı, yoldan çıkarıcı, pis ruh, kötülük ruhu gibi daha birçok ismi vardır.
Cinlerin tamamen kötücül olarak Tanrı'nın ve insanın düşmanı olarak ilk ortaya çıktıkları Enok kitabında hem Essenilerin hem de Gnostiklerin pek çok izine rastlamak mümkündür. Yahudi metinlerinde şeytanın kararlı bir düşman şekilde tasvir edildiği dönem Helenistik Yahudilik dönemidir. Şeytanın gelişimi Yahudi angeloloji ve demonolojisinin gelişimiyle paraleldir. Tüm kötülüklerin yaratıcısı ve dünyaya ölümü getiren şeytanın ismi Daniel'de yoktur. Enok'ta ise Havva'nın ayartıcı ve metresi rolündedir. Günahı nedeniyle diğer meleklerle birlikte cennetten atılan Satanel, bu olaydan sonra şeytan olarak isimlendirilmeye başlar. İbrahim'e oğlunu kurban ettirerek sınaması için Tanrı'yı teşvik eden Mastema, Jubiles'teki şeytanla aynı tabiattadır. Yine Tobit kitabındaki Hovarda Asmodeus aynı şekilde şeytan olarak tanımlanabilir. Şeytanların efendisi nadir olarak Samael ismini alır. Düşmüş melekler inancı Babil dönüşü ortaya çıkmıştır. Tevrat'ta şeytan ya da satandan melek ya da düşmüş bir melek olarak da bahsedilmez. Apokrif metinlerde ise Satan, cennetten atılmış, düşmüş meleklerden biri, kötülüklerin başı, iblis ve cin ordularının komutanı olarak takdim edilir. Cinlerin şefi Samael ve Beelzebut denen varlık şeytandır. Şeytan bazen cinlerin kralı Asmodeus diye de isimlendirilir. Zerdüştilerin Aesma Devası, Yahudilerin Asmodeus'u olarak ilk defa bir halk efsanesi olan Tobit kitabında yer bulur. Sarah adlı kadına aşık olan Asmodeus, onun 7 kocasını evlendiği gece öldürmüştür. Rafael tarafından verilen talimatları yerine getiren Tobit'in oğlu Tobias onu etkisiz hale getirmeyi başarır. Asmodeus, cin prensi Agrat ile evlenmiş ve onların bu evliliğinden Şedim, Seirim, Mavet, Dever gibi diğer binlerce cin ortaya çıkmıştır. Samael, Tanrı ve zehir kelimesinin bir araya getirilmesiyle oluşan, Tanrı'nın zehiri anlamına gelen bir isimdir.
Samael hem iyi hem de kötü rollerde görülebilir. Hem şeytanların lideri hem de cennet prenslerinden biridir. O, cennette yeryüzünde ve cehennemde dolaşan habis ruhlardan biridir. Ayrıca o, birçok cin türünün de lideridir. Rabbinik metinlerde şeytanların şefi ve ölüm meleği, Enok'ta ise cinlerin prensi ve bir sihirbazdır. 12 kanatlı dev yılandır. Yunan tanrısı Tifon'un muadilidir. Diğer taraftan ise 5. göğün baş hakimi ve 2 milyon meleğin emrinde olduğu dünyanın 7 vezirinden biridir. Bu yüzden Samael vardır, Samael vardır. Ama onların hiçbiri aynı değildir. Adem kızları ile evlenen meleklerin lideri de oydu. Tevrat'ta 3 kez ismi geçen Azazel, İbranice Tanrı'nın kuvvet verdiği anlamına gelir. Tevrat'ta biri Rab, öteki Azazil'e sunulacak iki keçiden bahsedilir. Bu keçilerden ilki bir kurban iken ikincisi İsrailoğullarının günahını çöle taşıması için Azazel'e gönderdiği anlaşılmaktadır. Azazel'in burada tabiat üstü ruhani bir varlık olarak kabul edildiği görülmektedir. Azazel'i bir yer, dağ keçi, melek, sonradan bir cin haline dönüştürülmüş bir sami hayvan sürüsü tanrısı olarak yorumlayan görüşler varsa da düşmüş melek tercih edilir. Azazel'in de arasında bulunduğu bu varlıklar insan kızları ile birleşiyor ve bu birleşmeden meydana gelen devler dünyaya kötülük saçıyordu. Tanrı bu devleri tufan suları daha yeryüzünü suya gark etmeden önce cezalandırmıştı. Bu arada Azazil'in de el ve ayaklarını büyük meleklerden Rafael'e bağlayarak onu çölde bir çukura attırır. Azazel orada lanetli olarak son güne kadar kalmaya mahkum edilir. Issız çöllerin karanlığı içinde son güne kadar bağlı kalmaya mahkum edilen melun melek efsanesinin Yahudilerden Araplara yahut daha eski müşterek bir kaynaktan bu iki kavme geçmiş olması muhtemeldir. Cahiliye dönemi Arapları arasında da yaygın olan, karanlık gecelerde yolculara eziyet eden sayısız çöl cinlerinden birinin adı Azazil'dir. Enoh'a göre Azazel, Azza ve Uzza ile birlikte 7. kat semada yaşayan görevli 3 baş melekten biridir. Büyücülere göre o, saklı hazinelerin bekçisi olup, insanlara gökten güneşi, ayı ve yıldızları indirme imkanı veren büyüleri öğretir.
Enok'a göre Azazel gözcü meleklerden biriydi. Lakin o ölümlü dünya kadınlarını arzu ettikten sonra cennetten atıldı ve onlarla nikahsız yaşamaya başladı. O, kadınlara büyücülük öğretti ve ölümsüzlüğün sırlarını bildirdi. Ceza olarak melekler tarafından yargı gününe kadar çölde Dudael denilen yere hapsedildi. Enok'ta yoldan çıkan meleklerin şeflerinden 21'inin ismi sayılır, sonuncusu Azazel'dir. Mastema, Yahudi mitolojisinde insanlara eziyet eden bir melektir. O Tanrı adına insanları cezalandırır. İnsanları tahrik eder ve onların imanını test eder. Ölü Deniz belgelerinde o felaketin meleği kötülüğün babası olarak geçer. İkinci Mabet dönemi irfanında ise İbranice nefret, düşmanlık, kin ve zulüm kelimesinin şahıslaştırılmış şeklidir. Jubiles kitabına göre Mastema, düşmüş meleklerin Adem kızlarıyla birlikte olmaları neticesinde oluşan cinlerin lideridir. Jubiles'in değindiği bir diğer şeytan Beliar'dır. Kötü meleklerin şefi ve tahrip meleğidir. Mısır'da ilk doğanları öldüren işte bu melektir. Mastema ve Beliar aynı kötü varlığın farklı iki ismi gibi görünmektedir. Beliar veya Belial'in Bel ismini aslında Semitik kavimlerin en eski tanrısı Baal'den alır. Apokrif eserlerde o putperest ulusların babası, sünnetsizler de Belial'ın oğulları olarak zikredilir. Belial, doğum esnasında insana giren iffetsizliğin ve yalanın kaynağı 7 ayartıcı ruhtan biridir. O, Mesih'in karşısına dikilecek ve Mesih tarafından sonsuza kadar cehenneme atılacaktır. Samael ile özdeşleşmiş Belial, muhtemelen Mısırlıların hukuksuzluğunun meleği Ra veyahut Angra Mainyu'nun yozlaşmış biçimidir. Cennetten İsa olarak inecek ve Samirilerin çoğunu mucizevi güçleriyle delalete sürükleyecek olan da bu şeytandır.